Yeni bir videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Biz savaşa değil, nereye geldik?
Gökçeada Tuz Gölü'ne.
<laughs> Evet, Gökçeada Tuz Gölü'ndeyiz. Burada savaşmıyoruz arkadaşlar, merak etmeyin, karaları sürdüğümüze bakmayın.
Aynen. Biraz çok yandık herhalde, ondan oldu.
Evet, güneşlene güneşlene esmerleştik. <laughs> Evet, Gökçeada'dan geldiğimiz yol ayrımına geldik. Eşelek miydi burasının adı?
Evet, köyün adı Eşelek.
Sola dönün.
Bu köyün adı Eşelek. Biz Eşelek köyünden Göbek'ten dümdüz aşağı indiğimizde kaldığımız yere gelmiştik. Şimdi bu Eşelek'ten sol tarafa dönüp gittiğimiz zaman Kefalos koyuna gitmiş oluyoruz. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Yani bir koy Eşelek koyu, bir koy Kefalos.
Eşelek tarafı kuzeye bakıyor, rüzgarı çok. Kefalos plajı ise güneye bakıyor, rüzgarı az. O yüzden tercih ediliyor. Bir de kum. Denizini çok met ediyorlardı. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ben aslında kum denizleri hiç sevmiyorum. Çünkü karavanın her yeri kum oluyor. Temizlemesi gerçekten zor oluyor.
Evet.
Ama çocuklar da çok seviyor kale yapmayı, oyun oynamayı.
Evet, taşlar ayağına batıyor.
Bakalım gidince göreceğiz, beğeneceğiz mi? Evet, Kefalos koyunun bir tarafı Tuz Gölü, bir tarafı deniz.
Sola dönün.
Şimdi buradan sola döneceğiz. Yavaş bir şekilde. Bakın arkadaşlar, Tuz Gölü'nü.
400 metre sonra sola dönün.
Tuz Gölü'nü gördünüz mü?
Kurumuş bazı yerler. Tuz tabakası olmuş.
Evet. Otel Kefalos olmazsa navigasyondan rota alırsanız sizi direkt buraya getirecek.
Sola dönün.
Burada bildiğimiz kadarıyla kamp alanları da var.
800 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Önce şöyle bir etrafı keşfedelim. Sonra konumlanacak yeri belirleyelim.
Evet, şu anda Tuz Gölü dibimizde kaldı.
Gökçeada Lagünü.
Kefalos'tan herkese günaydın. Evet, yerimize geldik. Kahvaltı yapmamıştık.
Evet, arabanın içinde yapıyoruz.
Evet, çünkü tente açmıyoruz. Burası bir otopark olduğu için insanlara da yer kalsın diye onlara da saygı gösteriyoruz.
Otopark, dar bir alan.
Evet.
Şu anda kahvaltımızı yapıyoruz. Deniz bakın burada. Çok güzel gözüküyordu. Kumsal. Hemen kahvaltımızı yapıp çup denize.
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi bak burada ön teker iki tam tur attığında. Şimdi iki kere tur atınca
Bu çeyrek.
arka tek şey dönüyor. O zaman ne demek bu?
Saatler olsun aşkım.
Sağ ol canım.
Ne yaptın?
Sakallardan kurtuldum.
<laughs> Biraz uzadığı zaman rahatsız oluyorsun.
Evet.
Uzun tatilde en iyi şey yanında tıraş makineni taşımak, değil mi?
Aynen. Seyyar böyle şurada tık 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 oldum. Telefonun kamerasında. <laughs> Sonra girdim suya, bir serinledim geldim.
Aynen. Rahatça yıkanma yöntemi de.
Evet.
Başka yerde kuaförlere bir sürü para vereceğine kısa yolda.
Ne para vereceğim. Jiletle milletle uğraşacağını al makineyi şöyle kısalt.
Evet, şarjlı, pratik oldu.
Şarjlıydı. Evet. İyi oldu ya.
Saatler olsun.
Teşekkürler.
Evet, şu anda Kefalos koyundayız. Denizin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Deniz ilk başta girerken biraz soğuk geliyor. Ama daha sonra suyun sıcaklığına, soğukluğuna alışıyorsun. Hemen şu anda balıkların peşinde çok fazla çipura, levrek ve kefal varmış. Biz de şimdi denize girdik. Birazcık güneşleneceğiz. Evet arkadaşlar, denizini görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem bir denize sahip. Şöyle. Pırıl pırıl bir deniz. Hemen derinleşmiyor. Çocuklu aileler için ideal. Suyun sıcaklığı da çok güzel. Tam denize girmek için mükemmel bir yer. Burada konaklamasanız bile mutlaka gelip denize gireceğiniz yer burası olmalı. Hafta içi bile bu kadar kalabalık oluyor. Siz düşünün. O kadar insan geliyor buraya yüzmeye. Şöyle.
Çok güzel bir deniz. Kumlu yere kampa gitmeyi hiç sevmiyorum. Her şeyden içeri kum giriyor. Yani inanamıyorum. Şu kumun haline bakar mısınız? Çocukların kıyafetlerinden içeri giren en ufak bir şeyden içeri kum giriyor. Gerçekten hiç sevmiyorum. Hamdi bir balık yakaladı. Bakalım. Kaçırdı. Bir attı, balık geldiydi. Ama çıkarırken kaçırdı herhalde. Yemeğimizi yedik. Şimdi biz burada Elif'le oturuyoruz. Hamdi de çok fazla balık olduğu için balık yakalamaya çalışıyor. Az önce oltasını attığında herhangi bir şey yoktu ama Kıbrıs oltası yaptı, bir de ekstra attı. Atar atmaz bir tane yakaladı. Tam çıkarırken büyük ihtimalle kaçırdı. Tam ben kameraya ayarlıyordum. Görmedim. Evet, şu anda da bakın suda bir hareketlenme var. Bakalım yakalayacak mı? Sanki bu videoda balık videosu gelecek gibi. Bu sefer balık geldi herhalde. Bakalım. Hoplayan zıplayan var. Hamdi heyecanlı. Kıyıya ulaşacak mı?
Bende de sinek var.
Ha, yakaladı bir tane. Bravo. İnşallah devamı gelir. Şimdi merkeze geldik. Birazcık merkezi gezeceğiz.
Gökçeada merkeze doğru gelirken burada Yeni Mahalle parkı var. Onun hemen yanında çeşme var arkadaşlar, Hayrat. Merkeze çok yakın bir konumda. Yukarıda bir tane A101 market var. Şöyle göstereyim sunun yerini. Sol tarafta bir tane BİM var. Sağ tarafta az ileride de A101 var. Orayı geçtikten sonra sol tarafta Yeni Mahalle Parkı var burada. Bu parkın hemen alt tarafında su doldurabileceğiniz çeşme var. Biz burada suyumuzu karavanımıza dolduruyoruz. Aklınızda olsun. Evet, Gökçeada'nın merkezine arabamızı park ettik. Şimdi bir de merkezini yürüyelim dedik.
Evet, suyumuzu doldurduk. Son dakika marketten alışverişimizi yaptık. Eksiklerimizi tamamladık. Şimdi Gökçeada merkezi gezeceğiz birazcık.
Bakalım gece hayatı nasılmış Gökçeada merkezinin.
Evet, en son kaldığımız yerin adı neydi? Kefalos.
Kefalos plajı.
Su doldurduğumuz yer, yani merkez çok yakın Gökçeada. Ne kadar mesafe?
15 kilometre falandır.
15 var mı?
Var. Rampa inip çıkıyorsun ya bayağı.
Bilmiyorum, bana çok <laughs> yakın geldi.
Yakın yakın 15 kilometre nedir ki?
Yani yakın olduğu için su sıkıntısı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Market de yakın, ekmek de yakın. O yüzden biz de hazır hava serinken akşam gezelim dedik.
Her şey yakın.
Bir de biliyorsunuz karavan bir yere park ettiğin zaman sabah tekrar bulmak zor oluyor.
Evet, gündüz sıcakta.
O yüzden akşam en azından herkes gitmişken günübirlikçiler gidip tekrar yerini bulman daha kolay oluyor. O yüzden biz de şimdi merkezi gezmeye geldik. Birazcık turlayalım. Bakalım neler göreceğiz.
Sizlere tanıtalım bakalım neler varmış.
Evet, şimdi merkezin ara sokaklarındayız. Yeme içme, özellikle oğlak konusunda Gökçeada meşhur. Dibek kahvesi. Ayrıca muhallebisi, damla sakızı. Bunlar hep meşhur. Hamdi gene bir balık malzemeleri satan bir dükkan gördü. Gündüz buraya baktığın zaman çok fazla hareketli değilmiş gibi ama gecesi bayağı hareketli değil mi?
Evet. Gecesi güzel.
Burada bitiyor herhalde.
Ay, o köpek ne?
Alışveriş yaptık, suyumuzu doldurduk. Sonra tekrar ya aynı yerimize geri döneriz ya da başka bir yerde konumlanırız arkadaşlar. Günaydın.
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 Evet, nereye gidiyoruz?
Tuz Gölü'ne.
Tuz Gölü.
Evet, gördüğünüz şuradaki Tuz Gölü'ne gidip çamurlanacağız.
Tuz Gölü.
Tamam.
Bembeyaz suda çamurlanıp geleceğiz. Çamur bulursak. Sonra da kuruyunca cup denize.
Şifalıymış.
Sedefe iyi geliyormuş.
Evet. Egzamaya, sedefe.
Egzamaya, sedefe her şeye iyi geliyormuş.
Bir de güzelleştiriyormuş.
Allah! <laughs> Kayıp düşmeden inersek gidebileceğiz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Şu tepenin arkası Kefalos plajı. Buradan hemen yürüdüğün zaman burası da Tuz Gölü.
Evet.
Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Şuraya bak, taş gibi olmuş, görüyor musun?
Evet, Hamdi şifalanıyor.
Güzelleşeceğim.
<laughs> Şey gibi, çirkin ördek yavrusu gibi bir anda bunu sürünce bir bakarmışsın Brad Pitt gibi bir adam çıkarmış bu videoda.
Yani, ama siz sürseniz daha iyi olur ya.
<laughs> Sen sür sür. Ben şu anda video çekiyorum.
Çünkü bir taraftan
Vallahi doğal peeling. Tuzlu tuzlu değil mi?
evet tıkır tıkır böyle.
Göbeğine yap, belki <laughs> göbeğin erir. Çok yakışıklı oldun.
Vallahi ama. O zaman yüzüme de süreyim.
Önce göbeğini sür. Önce bir göbeğin güzelleşsin.
Bakayım. <laughs> Bebek bebek.
Harbiden ha, peeling gibi tıkır tıkır.
Evet.
Baba ben kuş olmasından çok korkuyorum.
Ne olmasın lan?
Kuş olmasından. <laughs> Babamın kuş olmasından çok korkuyorum diyor. Kuş olup uçarsan hadi babası, ne olacak?
Uçuyor mu?
Şimdi Tuz Gölü'ndeyiz. Her tarafımızı simsiyah yaptık. Ve ne yapacağız? Kuruduktan sonra şöyle göstereyim seni. Siyah tulum giymiş gibi.
<laughs> Biraz kıllandım.
<laughs> Tam Arap bacı oldun. Kuruduktan sonra vücudumuzu yıkayacağız. Evet, şimdi kurumasını bekliyoruz. Evet, buraya geldiğimiz yol şu karşı taraf arkadaşlar. Ne oldu anneciğim?
Oradan kaçıyorum.
Tamam. Buraya geldiğimiz yol şu karşı taraf. Buradan gelirken hep sağ tarafta kamp yerleri var. Ücretli kamp yerleri. Fiyat ne bilmiyoruz arkadaşlar. İsterseniz orada da konumlanabilirsiniz. Buraya çekme karavanla da motokaravanla da gelebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Biz bu sokağın en sonuna geldiğiniz zaman ücretsiz bir otopark var. Biz oradayız. Orada konumlandık. Zaten denize girecek en güzel yer de burası. Aklınızda olsun. Şu anda Tuz Gölü'nde yürüdüğüm için kıtır kıtır ses geliyor. Biz burayı beğendik. Özellikle denizini çok beğendik. Gelirseniz mutlaka Gökçeada'ya, burada mutlaka denize girin. Evet, geldik. Denize girdik. Güzelce bir yıkandık. <laughs>
Önce sonrası yapacağım.
Vallahi evet. Şöyle denizi bir daha göstereyim arkadaşlar. Harika bir deniz. Gerçekten insan kopamıyor.
Şimdi görüyorsunuz Tuz Gölü'ne gidip herkes çamurlanıyor, simsiyah. Arap bacı gibi geziyor. Evet, romatizmaya, egzamaya ve diğer hastalıklara iyi geldiği düşünülüyormuş. Bol kükürtlü, yazın sular çekildiğinde, buharlaştığında ortaya çıkıyor bu çamur. Vücuduna sürüyorsun ama alerjik bir yapısı olduğu için dikkatli olmakta fayda var. Vücudunuza önce bir küçük bir alana deneyip sonra vücudunuza yapın isterseniz. Biz sabah yaptık.
Evet ve çok güzeldi.
Çok kötü bir kokusu var kükürtlü olduğu için.
Hı hı.
Daha sonrasında denize gidip yıkanıp vücudunuzu arındırabilirsiniz.
Evet.
Ama ne kadar arındırsanız da oradaki koku gitmiyor bir şekilde. Yıkandık, ona rağmen hala vücudumuzda o kükürt kokusu duruyor maalesef. Ama manzara gerçekten çok güzel.
Evet.
Gelmenize değer. Değil mi anneciğim? <laughs> Evet, Elif'ten de onay aldık. Martılar o kadar aç ki insanlar gittikten sonra sahile iniyorlar. İnsanların bıraktığı çöplerden karınlarını doyurmaya çalışıyorlar.
Sen onu diyorsun. Dün benim oltamı aldı, bağırınca fırladı gitti biliyor musun? Neredeyse benim <laughs> ekmeğimi yiyecekti.
Martı mı yakalayacaktın?
Martı yakalayacaktım. Allah'tan bağırınca gitti yani. Yoksa bıraktı yani hayvan.
Peki şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi yine bir <laughs> atraksiyon var. Yeni bir teknik deniyorum.
<laughs> Ha, martıyı daha iyi nasıl yakalarız tekniği mi?
Baktık balık olmadı, tavuk döner yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Vallahi kurşunu takmadım zannettim var ya, kendime gülecektim. Onun için bu sistemi yapıyorum. Şu kurşunu koymasaydım güle güle ölürdüm kesin.
<laughs> Hamdi oltayı bıraktı geldi yanıma. <laughs> Martılar resmen ekmeği aldı bıraktı, bir daha aldı bıraktı. Alamadılar bir türlü. <laughs> Aç hayvanlar ne yapsınlar? Hamdi. <laughs> Ağızlarını parçalayacaklar, bir şey değil. Sen onu toplasana artık. Neyse, inatlaşıyor, hala bekliyor. Bir martı yakalayacak, görecek gününü.
Uslanmıyor bu. Sen onu gel anlat kalbe. Bu şarkı benden Hamdi'ye.
Evet, Gökçeada Kefalos plajında kamp yaptığımız yeri size tanıtayım. Önce buraya göstermek istedim. Çünkü burada otobüs durağı var. Özel halk otobüsü durağı. Burada günde kaç sefer? 4 sefer merkeze düzeltiyorum. 5 sefer seferler var. Meydandan Kefalos Eşelek ve Kefalos'dan, yani buradan merkeze gidiş şeklinde. Dün özel halk otobüsüyle gelenler de vardı. Onlardan öğrenmiş oldum burayı. Aklınızda olsun. Eğer karavanla gelip de eğer aracınızı kaldırmayıp işte merkezden alışveriş buradan yapabilirsiniz. Karşısında Gökçeada Sörf Eğitim Merkezi var. Bizim kaldığımız yer ise biraz daha ileride, buranın sonuna doğru. Arkadaşlar burası Temmuz'da o kadar esiyor ki akşamları camları kapatıyoruz rüzgardan, çok serin oluyor. Çok güzel uykusu oluyor buranın. Buranın da bir de Tuz Gölü var. Hayran olduk buraya. Şimdi öğlen biraz sıcaklar başladı. Öğleden sonraya doğru burada Tuz Gölü'ne de girmeyi planlıyoruz. Araçlar girmiyor buraya. Gökçeada Lagünü sulak alanı araç girişi yasaktır diyor. Zaten de kum kum batar. Öyle söyleyeyim. Araçla sakın girmeye çalışmayın. Çünkü dün bir tane böyle pick-up kendine güvenmiş. 4 çarpı kalmış, traktör çekiyordu bunu. Aklınızda olsun ama Tuz Gölü harika. Yani İç Anadolu'daki Tuz Gölü gibi burada da bir Tuz Gölü var. Şimdi kaldığımız yere doğru gidiyorum. Size şey de göstereyim. Geldiğimiz yer yol bu taraf. Bu yoldan böyle geliyoruz. Zaten burada kafeler var, beachler var. Buranın devamına doğru ücretsiz bir alanda kaldık. Otopark aslında. Biz tentemizi falan açmadık. Masa sandalye aşağıda indirmedik. Araç gibi kullandık. Çünkü arabanın içi bile çok güzel esiyor. Bundan dolayı da arabanın içerisinde de zaman geçirilebiliyor arkadaşlar. Şöyle. Pazar günü bu yolların hepsi ağzına kadar araç doluydu. Bugün pazartesi, biraz daha sakin. Bugün Bulgar turistler çok var. Onlar da muhtemelen dün gelmediler pazar günü diye. Buranın yerlileri geliyor diye. Çünkü karşıda şöyle göstereyim. Kitesurf yapılıyor. Bu alanda kitesurf yapılmıyor. Burada denize de giriliyor. Denizi de harika yani. Ben Palamutbükü'nden sonra denizini burayı söylerim yani.
Tamamen kum. Bir de bizim girdiğimiz taraf daha güzel. Çünkü biçlerin olduğu yerlerde kayalıklar, böyle kalkerli yapılar falan da var. Ama bizim bu girdiğimiz yer tamamıyla kum arkadaşlar. Bir tane taş yok. Kum, denizi harika. Balık da var. Ben maskeyle bir girdim, baktım balık var mı diye, var. Hatta akşam böyle hava kararırken bir tane balık da yakaladım. Belki balık yakalamak için teşebbüslerde de bulunurum. Onu buzluğa attım. Geçenki kamplardan da 2 tane balık vardı. Şu an belki biraz daha balık olabilir. Şöyle bizim karavanımız burada. Denizini de yukarıdan göstereyim size. Şöyle buraya da bazı çekme karavanlar da koymuşlar ama sabit gibi. Gelen giden yok. Bakalım ne kadar kalabalık olmuş. Çünkü plaja inmek için bizim yanımıza iniyorlar. Ne kadar insan olup olmadığını görebiliyoruz, biliyoruz yani. Şöyle plajı da bu şekilde. Buradaki patikadan iniliyor arkadaşlar ya da ileriki yerlerden de inilebilir. Deniz böyle mükemmel bir denizi var. Yani işte size söylemiş olduğum şu koyu olanlar taşlı yerler. Yani biçlerin önü o şekilde arkadaşlar, taşlık. Ama bizim girdiğimiz yer tamamıyla kum. Denizi harika. Müthiş bir denizi var.
Evet arkadaşlar, karavan alanları dediğimiz yerler buralar ücretli. Biz fiyat sormadık, ne kadar bilmiyoruz ama en az 500'den başlıyordur büyük ihtimalle.
Yani bir arkadaşa 400 TL demiş ama hangi kamp alanı demiş onu tam bilmiyoruz.
Buraya geldiğiniz zaman kalacak olursanız bu alanlarda bunların hepsi kamp alanı. Konaklamanıza izin vermezler ücretsiz bir şekilde. En son manzara Tuz Gölü. Evet, burada da yazıyor zaten. Gökçeada Lagünü diye. Evet, yollara devam. Evet, kampımızı burada sonlandırıyoruz. Buradan başka rotalar keşfetmek üzere yola çıkıyoruz.
Kefalos plajından herkese iyi günler diliyoruz. İyi tatiller, iyi kamplar.
Evet, yeni rotalarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.